Şunu hemen ifade etmemiz gerekir ki İslam bizim hayatımızın bütün boyutlarını tanzim etmek üzere inzal edilmiş olan bir dindir. Dolayısıyla İslamiyet'in hükümlerine baktığımızda suyu nasıl içmemiz gerektiğinden tutun, kadayı haceti nasıl yapmamız gerektiğine dair bütünüyle hayatımızı tanzim ettiğini, düzenlediğini göreceksiniz. Öyleyse şu meseleler sadece Allah ile benim aramdadır, Allah Teala hayatımızın şu boyutuna karışmaz gibi bir inanç asla Müslüman inancı olamaz. Din denen şey sadece ahirete yönelik, sadece toprağın altına yönelik, cenaze ahkamına yönelik olan şeyler değildir. Din hayatımızın ticaretinden, nikahından, ailesinden, sosyolojik tüm boyutlarına varıncaya kadar hemen bütün alanlarını tanzim etmek için, düzenlemek için vardır. İslam bunun için vardır. Öyleyse kıyafet de hayatımızın böyle bir alanını teşkil ettiğinden dolayı elbette İslam'ın da kıyafete yönelik bir kısım hükümleri vardır. Bunları fıkıh kitaplarımızın Kitab-ül Kerahiye ve İstihsan bahsine bakarak öğrenebiliriz. En basitinden İslam erkeğin kıyafetinde de kadının kıyafetinde de riayet edilmesi gereken bir takım esaslar tayin etmiştir. Bu esaslar cümlesinden olarak kıyafetler geniş olmalıdır. Kıyafetin e, renginden tutun, efendim işte genişliğine varıncaya kadar birçok noktayla alakalı İslam'ın kesin kuralları ve kaideleri vardır. Dolayısıyla bu kaideler e, bütününe uymayan bir şeyin İslami kıyafet olarak insanlara sunulması, Müslümanlara sunulması tamamen aldatmacadan ibarettir. Onun için burada münezzel tesettüre mutlaka riayet edilmelidir. Dolayısıyla elbette ki biz İslam'ın tesettüre yönelik de hükümlerin olduğunu Kur'an ve sünnetten görüyoruz, biliyoruz.